Shiba coin satıldı mı? Şimdi bu konuya biraz sonra geleceğim ama bunun öncesinde size ufak da olsa bir açıklama yapmak istiyorum. Ben bu açıklamayı yaptıktan sonra büyük ihtimalle sizler benim ne demek istediğimi çok iyi şekilde anlayacaksınız. Ama bu açıklamayı lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. TikTok'ta videoları çekmeye başladığımda, daha doğrusu orada hem videolar çekiyordum hem de canlı yayınlar yapıyordum ve günlük ortalama olarak canlı yayınlarımın izlenmesi de 700-800 kişileri buluyordu. Oradaki nickim de Kripto Adam TR olarak başlamıştı. Ben sonra YouTube'a yönelmeye başladım. YouTube'a insanları oradan yönlendirmeye başladım. Hani YouTube'da Kripto Adam yazıp beni bulabilirsiniz diye insanlara sürekli orada bilgiler veriyor. Sonra çakal bir kardeşimiz, çakal ve hırsız bir kardeşimiz buradan feyz alarak direkt olarak kendini kripto adam yaptı. Başını sadece İngilizce yapıp devamını adam olarak yaptırdı ve kendine bir kanal açtı. Ve bu adam da benim normalde TikTok'taki takipçimdi. Şimdi diyeceksiniz ki nereden biliyorsunuz? Şuradan biliyorum. TikTok'un algoritmalarında beni takip eden kişinin videoları benim önüme düşüyordu. Ben de tesadüfen orada görüyordum ve bu adamın ilk nicki kripto adam değildi. Yani bu adam aslında bir nevi hırsızlık yaptı. Benim oradaki kullanıcılarımı çalmaya çalıştı. Ve ilerleyen zamanlarda Shiba Coin'deki bilgi eksikliğini fark edince o da bilgisizliğini harmanlayıp YouTube'da videolar çekmeye başladı. İnanır mısınız? 36 mı bilmem kaç K kadar takipçiye kadar geldi. 20 tane bir cümle hazırlamıştır kendine. Bu 20 tane cümleyi her videoda yerlerini farklı farklı değiştirip o şekilde videolar çekiyor. Bilgisiz olduğunu nereden biliyorum biliyor musunuz? Shiba Coin içerisindeki yakım cüzdanını bile bir tutucu olarak gören bir kişiden bahsediyorum. Shiba Coin'deki bu hype'tan dolayı gerçekten YouTube'dan deli paralar kazandı. Ama unutmuş olduğu bir nokta var. Vergisini ödemiyor. Şimdi neden vergisini ödemiyor dedim. Hemen onun da açıklamasını yapayım. YouTube'dan gelen gelirin vergisini ödenmesi gerekiyor. Yani bunun için vergi dairesine başvurmanız gerekiyor. Fakat bu yakışıklı mı karizmatik arkadaşımız bunu yapmadı. Hani bunu artık ne şekilde algılarsınız bilmiyorum ama ben bunu size söyleyeyim. Yani vergi kaçırıyor. Ve devlet babamız da bunun kontrolünü yapmaya başladığında abo ki ne abo, geçmiş olsun. Bu arkadaşımız Shiba Coin'den prim yapmayı gerçekten çok iyi derecede öğrenmiş. Yani Shiba Coin içerisindeki bütün ilmi biliyor. İlmi derken insanlar neyi izlemek istediğinin ilmini biliyor. Şu an için yapmaya çalıştığı olaylardan bir tanesi de Shiba Coin üzerinden prim kasmak. Yani her zaman yaptığı şeyi bir tık çıtasını arttırmaya çalışıyor. Çünkü kanalın etkileşimi iyice azalmaya başladı. İnsanlar bunun bilgisiz, yeteneksiz, aslında hiçbir şey bilmeyen bir, burayı söylemeyeceğim, adam olduğunu gördüğünden dolayı da kanalın etkileşimini arttırması için böyle bir harekete kalkıştı. Şimdi ben bu açıklamayı yaptıktan sonra aslında Shiba Coin satıldı mı satılmadı mı gibi şeyin açıklamasını da yapmama gerek yok. Sizler benim ne demek istediğimi çok iyi şekilde anlamışsınızdır. Takip ettiğiniz YouTuber'ların sizlere anlatmış olduğu olaylara çok dikkat edin arkadaşlar. Ben de uzun süredir bu videoyu çekmeyi düşünüyordum. Yani bu manyak da benim elime büyük bir koz vermiş oldu. Kendinize çok iyi davranın. Bu saatten sonra düşünsün ben değil. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.